Efendim merhabalar, şükür kavuşturana, şükür kavuşturana artık sizlerle beraberim. Bir hafta biliyorsunuz Balıkesir'deydim. Ee, ihtiyaç sahibi kuzucuklarım için güzel projelere imza attık. Hayırlısıyla olduğu zaman, oluştuğu zaman sizlere zaten bunun bilgisini vereceğim ve söyleyeceğim, göstereceğim. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bursa'mıza, Osman Gazi'mize ve Çifthavuzlar Mahallesi'ndeki olan butiğime hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz efendim. Nasılsınız, iyi misiniz? Ara ara resimlerimi de paylaştım sizinle. Çok teşekkür ediyorum desteklerinize, ilginize, sevginize, alakanıza. Şimdi ben yokken iyilikseverlerimden, hayırseverlerimden sürekli yardımlar gelmeye devam etti. Şöyle ki Öznur Hanımcığım var sağ olsun. Çok teşekkür ediyorum. Her zaman yanımızda, her zaman destekçimiz. Şöyle kuzucuklar için doğal granül sabunlar getirmiş, battaniye getirdi. Harika bebekler için ve çok güzel gömleklerimiz var. Şöyle göstermek istiyorum sizlere. Şöyle ayakkabılar, patikler, inanamayacağınız güzellikler var. İhtiyaç sahibi olan insanlara bunları inşallah vereceğiz. Şöyle bebek kıyafetlerimiz var. Özellikle de video çekiyorum ki ihtiyaç sahibi olan insanlarımız görsünler. Burada neler var, gelip alsınlar, alabilirler. Şöyle harika bir göstermek istiyorum. Yani acayip güzel elbiseler, pantolonlar. İyilik meleğim sevgili Öznur Hanım'a çok teşekkürlerimi sunuyorum. Şu gömleğin güzelliğine bakar mısınız? Evet, ihtiyaç sahibi kuzucuklarım gelip alabilirler. Şimdilik hoşça kalın.